Bugün sizlerle birlikte bugün kadar şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte. Bugün arkadaşlar Granny'yi bitireceğim. Biliyorsunuz ki sen bittin Granny videosunda bitirememiştik. Sürekli düşmüştük ve ben sinirim oldu, sinirli olduğum için videoyu kapatmıştım. Şimdi arkadaşlar e, Granny oynayacağız. E, hadi başlayalım. Bu arada kanalıma like atarsan, bir de abone olursan, bir de bildirimleri açarsan çok sevinirim. Abone ol bu arada. Saçım biraz değişik duruyor. Böyle iyi. Hemen şuradan müziği kapattık zaten. Başla. Nasıl saç ya? Böyle iyi sanki. İyi durdu değil mi? Evet, şu an birinci gündeyiz. Saçım biraz değişik duruyor ama neyse. Şöyle başladık hemen. Hemen abi bak. Durun arkadaşlar. Şuraya aldık. Böyle dursun. Abi böyle de çok değişik duruyor. Neyse abi başlayalım artık. Ses yapmıyorum. Ananı bacını. Wow, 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 wow. Siktir lan Granny. Şöyle biraz buraya alalım mı? Zaten şunu kullanmıyoruz. Bak elim gelip duruyor, çıldıracağım ya.
I see you.
He he, I see you. Neredesin? Oldu. Bir dakika, o kapı açık mıydı? Kapı açık mıydı? Şunu. Ananı bacını sikeyim. Ananı bacını sikeyim. Ananı bacını sikeyim senin oyun diye. Senin ananı bacı. O ne lan? Bu ne? Mavi bir şey çıktı da. Ya abi face kim küçült ya. Şöyle iyi herhalde, iyi tamam. İki gün. Birinci günden ta oha. Granny ne yapmış lan? Onun öldük diye buraya mı geldi bu? Neyse. İnşallah aşağıdan çıkarsın Granny'cim. Hemen şöyle üst katı çıkak. Şuraya ses yapalım. Evet, Granny gelecek şimdi.
Gel. Bak abi şu kuklayı mutlaka düşürecek. Çünkü Granny salak. Evet kırdı. Bak kendi düşürdüğü şeyin peşine gidiyor. Görüyor musunuz? Kendi düşürdüğü şeye gidiyor ya. Salak Granny.
Do you want to play hide and seek?
Şu an abi telefon hayvan gibi ısınıyor ya. Ya kışın çeksem bak telefon buz gibi. Ama yazın çekiyorum tost makinesi gibi şey oluyor. O saçım niye böyle oldu? Saçıma bir ayar çekelim. Neyse git artık aşağı. Oğlum. Hemen şu plankı alalım. Dur bir ses yapalım aşağı gitsin. Yok ses yapmaya. Ses yaparsak bu sefer onun onun sesine gelecek. Allah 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 Allah. Ben arabadan kaçacağım. Ee, arabadan inşallah kaçabiliriz. Ama şu gasolini. Arabaların parçalarını biliyorum zaten. Neredeyse amına koyayım gene. <laughs> Gel gel. La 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 la. Gel gel. Muazzam bir şekilde kaçıyoruz hadi. Granny şu an arkamızda. Allah oğlum çık lan tahta. Aşağı kaç. Aşağı kaç. Çık. Çık koş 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 koş. Bu taraftan anlamadım Granny'di. Evet bindik. yüzde yüz buradan bir şey vermeyecek. Şu kutudan zaten bir şey vermiyor. Şimdi Granny'yi öldürme şeklimiz şu an e, silah bulmadan önce bir yere kıstırıp orada boğmak. Şurada yani. Şurada. Telefon ısındı mı diye bakıyorum çünkü çok fazla ısındığı için. Evet git yukarı. Senin burada işin yok. Git yukarı. Tamam defol gitti bu. Şimdi aç bakayım şurayı. Şimdi gasolini doldurak kanka. Do gasolin. Ha, dur. Şimdi buraya abi çı, çı, yuvarlak bir nesne var. Hmm, geliyor şimdi. Gelir bu. Evet, şu an kilitleyeceğiz oraya onu. Çünkü başka başka şekilde öldüremeyiz şunu. Gelir misin Granny? Evet geliyor. Gel gir sen oraya. Eyvallah. Haydi yallah.
Hemen şuraya atalım bunu. Arabayla kaçacağız bu arada, haberiniz olsun. Ya ay beni ya Granny diye ağzını sıçayım senin ya. Oraya koyma ikide bir tuzak ya. Salak mıdır nedir, tuzak koyup duruyor ya. Evet, Special K var. Ee, Granny bir siktir. E, Granny bir dakikalığına siktir olup gitti yanımızdan. Şimdi burayı aç. Ama dur. Hemen şunu gidip takalım. Ya şunu at meydana amına koyayım. At şunu meydana. Evet, arabayla kaçmayı düşünüyorum çünkü arabanın parçaları daha çok. Mesela bu gördün mü bak Spilak Blue. At şunu. Evet, burada kitap var. Silah yapmamız lazım orada acil. Çünkü bir kere bir boğamam. Boğamam yani. Bakalım burada ne var. Hep buradan kod çıkıyor fakat bu sefer çıkmadı. Acaba. Ya Granny şimdi tekrar doğar. Bu şerefsiz Granny'yi ben biliyorum. Hemen karpuz yiyeceğim mi Granny? Şöyle kesek. Kes şunu. Evet. Ya Master Key senin ananı. Arabayla kaçmayacağım ki ya. Ya siktir et şunu. Gel şuraya. Hemen gidelim şu shotgun'ın parçasını takalım. Bundan sonra hızlıyız abi. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Padlock key verirse bu arada çok iyi olur. Tadından yenmez. Padlock key istiyorum. Bu arada Granny uyanmıştır amına. Ses yapak, dur ses yapak. Şuraya gelsin. Zaten bizim yolumuz burada. İnşallah doğmuştur. Hadi doğ artık. Doğmuyor bu arada. Neyse. Biz iş- işimize bakalım. Şimdi bunu koyacağız abi. Şeye. Nereye? Ya doğduysa. Çek şu kutuları. Evet, şey çıktı. Ya oy! Ya biz nereye koyacaktık bunu? Biz nereye koyacaktık bunu? Kolu değil. Şu shotgun'ın parçasını buraya atsak bir şey olur mu? Doğdu orospu. Evet. Doğmuş piç Granny. Gel buraya yavşak. Ne geliyor amına koyayım piç. Siktir git. Burada şey var, kol var. Kolu o şeye takacağız. Koyunun şeyine. Granny bir siktir ol gider misin? Silah sonra yaparız zaten. Bunu boğacağız zaten. Şimdi gitsin bu siktir bol gitsin. Granny siktir git.
Biraz uzaklaşsın. Gitti mi? Gitmiş. Or organik kaşar. Evet. Hemen şunu alıp ayağa kalkıp gitmemiz lazım. Kaç. Ananı bacını sikeyim, geliyor. Woo! Geliyor geliyor. Koş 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 koş. Koş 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 koş, bahçeye koş, bahçeye koş. Bahçeye koş, bahçeye koş, bahçeye koş, bahçeye koş, bahçeye, bahçeye, bahçeye. Koş. Of, organik kaşar geliyordu bu arada. Pop, top dişimizi ısırırdı. Evet, şöyle çevirelim. on dakika oldu şu an. Şu an on dakikada nasıl böyle bir şey yaptık ben de bilmiyorum aman ha. Evet, güzel çekiç verirsen tadından yenmez. Oo, araba parçası verdi, tamam. İyi. Engine part. Splak Blue falan çıktı bir abi. Hemen Granny'yi kesmemiz için evet, buraya ses yapalım. Ses yap. Tamam, şu an ses yaptık. Buraya gelecek bu ibne. Evet, geliyor. Evet. Koşup hemen e, Splak Blue almamız lazım. Splak Blue'yu. Zaten batarya da burada. Aa bak, padlock. Car key. Başka ne verecekti? Hemen şunu takalım. Tamam, wrench lazım şu an. Orospu çocuğu Granny geliyor şimdi. Şunu at. Organik kaşara bir daha sıkıştırak şuraya. Silah yapmadık ki, pişman oldum amına koyayım. Gel artık. Geldi. Gelsene amına koyayım, ne bekliyorsun? Evet, şu an gir, gir oraya sen. Şimdi beni laciverde boyadım. Kal lan orada yavşak. Amına kodumun piçi seni. Kal lan orada piç. Batarya zaten burada. Splak Blue da burada. Amına koyayım Splak Blue'su. Car key de burada. Eyvallah. Granny bir dakikalığına siktir olup gitti yanımızdan. Şimdi tekrar aşağı inelim. Biz nereye açmamıştık? Bir şeye açmadık mesela. Üst kattaki şeye bakmadık. Car key'i açak. Weapon ananı ananı satayım weapon. Tamam. Weapon iyi. Şimdi gidip o silahı açak. Oradan tornavidayı düşürürüz. Koş. Koş koş koş. Koş. Koş, Allah ne verdiyse koş. Evet, burada bir bok yok.
Hemen koşalım. Koş. Koş. Weapon herhalde burada. Evet. Doğru. Crowbar. Crowbar'ı al. Hemen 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 hemen. Hemen hemen hemen. Hemen hemen hadi. Hadi Granny gelecek ağzımıza sıçacak hadi ya. Şöyle keskin nişancı. Keskin nişancıyım oğlum, al şunu. Hareket etmesen ama. Evet, Squeezer'ı gidip hemen şey yapalım. Koş. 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 Allah ne verdiyse koş. Hemen şöyle gidelim. Arabadan kaçmayı başarırsak Nightmare modunda yapacağız arkadaşlar bunu. Evet, on üçüncü dakika. Oo, Save key. Abo. Save key de verdi. Allah razı olsun. Allah Allah ne muradın varsa versin. Granny'nin yapımcısı.
Do you want to play hide and seek?
Orospu çocuğu organik kaşar doğmuş. Koş. Görüyor anca bu görüyor. Ne bakıyorsun amına? Oğlum bak görüyorum seni. Oha! Kutunun üzerine koymuş. Ne yapıyorsun sen? Şu an üst kata gidip kesmem lazım. Ee, şimdi gidip parça ses yapacağız.
I see you.
Koş. Sonra bunu tekrar kıstıracağız. Sonra böyle böyle oyunu bitirmeye çalışacağız. Eğer bitirirsek inşallah. Ses yaptık. Koş. Koş. Ya abi yarım saat gidiyor ya. Böyle mekanik sikeyim. Hemen bak üst kata gitmemiz lazım. Ya öf amına koyayım geldi ya. Geldi ya. Gel amına siktimin Granny'si. Gel gel organik kaşar gel. Gel orospu gel. Amına kodum piçi seni. Al şunu. Evet, organik kaşarı tekrar ver. Wrench verseydin ölecektin değil mi oyun oğlu oyun. Wrench ver wrench amına kodumun oyunu. Bir vermediğin wrench'i senin ananı sikeyim. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar videomuza devam edelim. Evet hemen bu üst kattaki e, şeyi kesek. Elektriği midir nedir? Ya çark verecek amına koyayım böyle oyunun. Playhouse ver o zaman. Amına koyayım salak oyunu. Al şuraya. Çarkını sikeyim. At şunu. Aşağı yolladık. Şimdi oraya gidelim. Evet, burada shotgun'ın parçaları var. Şuraya bakalım. Evet, shotgun'ı birleştireceğiz. Shot, shotgun'la Granny'nin annesini.
Evet, Granny bir gelsin abi. Granny doğmuş mu? Hemen aşağı inelim. Nereye inmeyek? İnersek ağzımıza sıçar. Şuradan bakak işte ama. Doğmuş mudur ya? Bence doğmamıştır. Ama bazen oyun şey oluyor, doğuyor amına. Şarj kaç? Allah yirmi iki. Hayvan. Ananı sikeyim. Ödüm koptu birader. Ya reklamını da sik. Piç Granny reklam vermeye başlamış. Orospu çocuğu Granny. Oğlum ne ara akşam oldu? Ha, akşam oldu. Evet, şu an güneş vuruyor. Artık hemen şey olmuyor. Yani böyle saat hemen geçiyor ama. Ama bazen ben saat sekiz sanıyorum. O kadar feleğim şaştı. Yani. Bacını sikerim ben seni. O şunu! Oğlum bu daha gelmemiş ki amına koyayım. Gel organik koşar. Ya al şunu ebenin amı ya. Ebenin amı ya. Sikeceğim şimdi seni Granny, bekle sen. O mermiyi alayım mı? Nerede bu o kudumun mermisi? Üst kata çık. Üst kata çık. Yapacak bir şey yok. Gel gel amına kodumun kaşı. Oo geliyor geliyor geliyor, hızlı al. Hızlı al. Hızlı. Gel. Gel ebeni sikeceğim, gel gel. Gelsene amına kodum. Ya piç ya. Ya piç ya. Gelmiyor amına kodumun. Gel gel yavşak. Gel. Gel ebeni sikeceğim. Nereden geliyor? Gelsene piç. Vuramadım diye var ya. Oo, vuramadım diye var. Ya siktir git, ver lan mermimi orospu. Ya. Ebeni sikeyim ya. At şunu aşağı. At. Şuraya bakalım. Bir bok vermeyecek zaten. Bir bok vermeyecek. Bir bok vermeyecek. Niye o zaman bizi boş boşuna şey yaptırıyorsun ya? Hemen şu virüsü götümüze sokalım. Yürü.
Bu Wrench gidip ah tövbe estağfirullah. Neredeyse tüm parçaları bulduk. Bir parça kaldı. O da şey padlock. Padlock versen öleceğim amına kodumun oyunu. Piç oyun. Vermiyor. Wrench. Wrench'i siktir et at şuraya. Tamam. Şimdi Splack Blue'da. Ondan sonra Wrench'de işimiz kalmış. Sonra akü, sonra padlock verirse inşallah. Bir yerden ver artık amına kodumun oyunu. Atla şuradan hızlı. Speedrun yapıyor sanki amına koyayım. Şuradan bir şey bir bok vereceğim mi? Vermeyeceğim. Amına kodumun oyunu. Bağladık. Şimdi gidip şey alacağız. Al. Al. Bir kere daha ölürsek ben bu oyunun ağzını sıçarım. Bir dakika nasıl geçer o? Bir dakika nasıl geçiyor? Bir dakika nasıl geç? Ses yap. Piç Granny gelecek. Organik kaşar gel buraya. Hadi yirmi dakika oldu video. Bir bitmedi aman. Granny misin nesin ya? Hemen git. <laughs> Hemen git. Organik kaşar. Kaşar oğlu kaşar seni. Ya tuzak kurup koyuyor, sikeceğim anasını ya. Var şurada artık götümüzün dibinde amına koyayım. Gel or orospu gel gel. Gel sen kimsin lan bana? Öyle şekil şukul yapıyorsun gel. Oradan çıkacaksın. Oradan çıkacaksın gel şuraya. Gelsene gördük nereye gittin hadi. Gelsene amına kodumu. Gel tablolarını var ya şimdi. Gel. Ya gel ya gel. Ne yavaşsın amına. Gel gel. Orospu. Düşme. Aha. Şurada. Şimdi neydeydi? Aküyü alacağız. Başka ne vardı? Akü. Tamam. Padlock lazım. Sadece padlock kaldı. Allah'a çok şükür. Padlock. Padlock'u da bulduk mu iş bitiyor. Evet. Şimdi gasolin. <laughs> Oğlum bitiriyorsun oyunu. Keşke şu padlock'u çok kolay bulabilseydik. Oyunu direkt bitirirdik zaten.
Tamam. At şunu. Şu an ne lazım? Ne lazım şu an? Abi şu an bir şey lazım ama ne? Bilmiyoruz. Şu an padlock lazım. Padlock nerede? Ay benim amında. Padlock nerede Allah bilir. Padlock nerede acaba? Padlock nerede? Gel le şimdi bunu iki saat ara amına koyayım. Evet, remote kontrol bir bokunu vermeyecek. Böyle oyun mekaniğini sikeyim. Kuş yemi ver oradan. İnşallah verir. Allah Allah'ını kitabını seviyorsan oradan kuş yemi ver. Vermeyecek orospu çocuğu. İbne oyun. Yavşak oyun. Vermiyor orospu çocuğu. Orospu çocuğu oyun. Piç oyun. Senin o bu oyunu yapanın amına koyayım. Tamam mı? Piçler ya. Bir bokumu koymamışlar oyuna. Ananı sikeyim.
Do you want to play hide and seek?
Doğmuş orospu. Şuraya ses yapalım, bu ibne buraya gelsin. Düş amına sikeyim, düş düş. Ya eğil. Evet gidiyor organik. Gidiyor. Bu kapı niye aç? Ya bir çekiç verseydin ölecektin değil mi? Bir çekiç verseydin ölecektin. Bu piçte düzgün bir şey yok ya. Bir bok yok orada. Evet, padlock buradaysa inşallah. Yok tabii ki. Yok tabii ki. Yok. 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 Bir kere daha ölürsek sıçarız bak. Bir kere daha ölmek istemiyorum. Ya piç Granny geldi yine. Keşke o dartı alsaydım. Şu kodumun bahçesine bir ses yapalım. Ne? Bu ne? Padlock code. Ne alaka lan? Aç. Ya buraya ses yapma. Al şunu. Bak şuraya ses yap. Heh. Dur gelsin bu ibne.
Gelir mi? Gelir mi buraya? Gel abi. Gel abim. Abim gel. Tamam. Siktirip alıp git oraya. Şimdi bir special key'i koyalım. Oradan padlock verirse oyunu bitireceğiz. Allah'ın izniyle bitireceğiz. Tamam, buraya gelsin böyle. Şimdi siktirip alıp git oraya. Ben bu dartı bir yerine sokacağım da nerede? Nerede orospu çocuğu? Siktim seni ya. Ondan dartımı. Koş. Koş. Girme anne, girme. Tamam. Hı. Arkadaşlar annem var, ona bakın. Evet, hemen gidelim. Oyunu bitireceğiz hemen. Padlock verirse oyun bitiyor. İnşallah verir. Ya sikeceğim böyle oyunu ya. Sikeceğim böyle oyunu ya. Tekte vuramıyoruz ki tek tekte. Tekte vuramıyoruz ki. Elimin ayarını sıçayım. Ya ana kapıyı kapat. Şu an elim çok pis terliyor. Doğsan artık kolumun Granny'si. Doğ doğ. Doğ da öldürek seni. Bu bir saniye, bu bir dakika nasıl hemen geçiyor? Bu bir dakika nasıl hemen geçiyor? Başlarım ben böyle oyuna ha. Bu bir dakika nasıl böyle geçiyor hemen? Evet şöyle. Tam. Evet, Allah razı olsun. Aç şu kapıyı. Evet, buraya gelirse ağzına s- Gel organik kaşar. Gelsene buraya. Evet, gelsin bir. Öldürek onu, sonra oyun bitiyor. Bitiriyoruz abi, çok heyecanlıyım şu an. Gel amına kodumun piçi. Öl. Amına kodumun oğlu.
Siktir git Granny. Çık önümden. Yavşak oldu yavşak. Çık çık. Çık. Abi şu an oyunu bitiriyoruz. Yes. Yes, bitiriyoruz oyunu. Oyunu şu an bitiriyoruz. İlk defa Granny biri bitiriyoruz. Granny ikiyi de bitiririz abicim ama onun için bir like atın. Allah için. Şunu buraya koy. Hemen. Şimdi uç aşağı. Öldü, gökdelenden atladı. Aman. Al şunu. Şu an her şey tamam. Yani gerçekten oyunu bitiriyoruz şu an. Çok mutluyum. Biterse var ya abo. Şarj kaç? Ananı sikeyim. Şarj çok az. Hemen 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 hemen. Hemen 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 koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ver şu eti. Ver şu eti. Aferin. Hadi gidelim. Allah razı olsun. Senin gibi oyunun tamamını. <laughs> Şaka şaka. Bak eğer padlock verirsen Allah için padlock. Siktir git oraya. Ya kuş yemi veriyor senin gibi oyunun amına koyayım. Padlock versen öleceksin amına koyayım ya. Ya senin oyununu da gelmişini geçmişini. Hep böyle oluyor ya. Ver diyoruz vermiyor amına. beş saat oldu kayıt. Ah, otuz dakika oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet, görüşürüz Allah. Ya ne diyorum ya. Allah'a emanet, görüşürüz. Bay bay. Ben bir daha bu oyunu oynayan ana ebesini sikeyim.